Mengen Ali Usta, ya patronlar gelince ne yapacağız? Ay adamları nereye oturtacağız? Baksana bütün masalar dolu.
Benim yanıma otursunlar.
<laughs> Yani birdenbire çok şakacı bir kimliğe büründün. Ay olur mu hiç öyle şey? Dua edelim de bir masa kalksın.
Arkadaşlar. Ne? Şu tipleri hiç gözüm tutmadı. Kesin hesabı ödemeden kaçacaklar.
Aa, ay olur mu hiç öyle şey Toraman? Bu lokantanın tarihinde görülmemiş bir şey bir kere.
Ama her şeyin de bir ilki vardır. Sen de bunu unutma.
Bak bak, bak. Toraman haklı. Ne varsa her şeyi silip süpürdü bunlar. Mutfakta hiçbir şey kalmadı. Hele hele şu cılız olanı var ya, cılız. Bakın bak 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 bak. O kadar yemeği neresine yedi anlamadım. Pes doğrusu pes.
Çiçek gibi bir lokanta. Yemekler de çok güzelmiş ha.
Gerçekten öyle. Müşteriye de iyi davranıyorlar.
Kayınpeder bu işten anlıyormuş.
Neyse, hesabı isteyelim mi?
Vallahi de hele doymadım ama ki neyse hadi.
İstersen gel beni de ye.
Ya bacanak bilmiyorsun ben daha yağlı yiyemiyorum. <laughs>
Sus be. Alırım seni şimdi ayağımın altına.
Hakikaten yemekler çok güzelmiş ha.
İstesen ha bu kalanları da paket edelim, akşam devam edersin.
Ölmüşlere rahmet. <laughs> Hayır işlersen vallahi. Zaten bu yediklerimiz dişimin kovuğunu bile doldurmamıştı. <laughs>
Ula daha ne yiyecektin? Bıraksalar lokantayı bile yutacaksın. Allah Allah. Şşt! Bakar mısın kardeşim?
Kalkıyor musunuz?
Kalkıyoruz.
Kahve ikram etseydik?
Ben kahve mave içmem. Ama ha buna kahve değirmenini getir, onu bile götürür vallahi.
Sen ona bakma kardeş ya.
Sen buna da bakma. Hesabı getir.
Biz hesabı ödeyecek miydik ki?
Yok. Bakacağım hesaplarda kazık mazık var mı da? <laughs>
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın, sağ olasın da biz hesabı ödemeyeceğiz. <laughs>
Nasıl yani hesabı ödemeyeceğiz?
Ödemeyeceğiz çünkü biz buranın yeni sahipleriyiz. Yani burayı devraldık. <laughs>
Hadi oradan. Siz beni salak mı zannettiniz? Şu tiplere baksana. Ben biliyordum sizin zaten mutfağı silip süpürüp vın diye kaçacağınızı. Ya hesabı ödersiniz ya da polis çağırırım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Bir dakika, bir dakika. <clears throat> Toraman Bey, ne oluyor burada acaba?
Beyefendiler mutfağı silip süpürdü ve hesabı ödemeyeceğiz diyorlar.
Çünkü biz buranın yeni sahipleriyiz de ondan. <laughs>
Öyle olsa bir kere ya avukat beyle ya da Halit beyle beraber gelirdiniz.
İşte biz de habersizce geldik ki burayı güzel bir denetleyek. Hı, çok güzel. Lokanta çiçek gibi ama personel diken gibi. Ben hepinizi teker teker tebrik etmirem. <laughs>
<laughs> Aman et. <laughs>
Kes, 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 kes. Yok, <laughs> bizi denetlemeye gelmişti. <laughs> Lokantayı beğenmemişti.
Beğenmemişmiş de.
Ne oldu damat? Personelle tanıştınız mı?
Ne?
Ne? Damat mı?
Damat mı?
Ey?
Bak burada da Şenol 3 yaşında. İnanır mısın 3 yaşına kadar meme emmeyi bırakmadı.
<laughs> Bizim Nurhan da öyle. Yalancı memeyle bile kandıramadık.
Anne, anne ya.
Ne var kızım? Yabancı mı o? Teyzen.
Ben bakarım.
Aa, <laughs> görüşeli 3 saat bile olmadı, 3 saat içerisinde bu kadar değişiklik, süper ya.
Pardon, anlayamadım.
O şeref bana ait, o şeref bana ait. Yani anlayamama şerefi.
Senin bir kullanma kılavuzun var mı? Yoksa sağını solunu kurcalayarak mı anlıyoruz ne demek istediğini?
Sizinle daha önceden tanışıyor muyduk?
Yo, hayır.
Ha, ben de bu kadar olmaz diyordum kendi kendime ya. Burada bir hanımefendi vardı da sizden hanımefendi olmasın, ben sizi ona benzettim herhalde. <laughs>
Anlaşıldı. Tamam tamam, niye geldin onu söyle.
Ya ben yine servise çıkmıştım da bir isteğiniz var mı diye soracaktım.
Manyak mısın sen? Bize ne senin servisinden? Hem ne servisi ki bu, yetkili servis falan mı?
Ah ne salam.
Onda seninle aynı fikirdeymiş.
Size bu apartmanın stajyer görevlisi, yani halk diliyle kapıcı olduğumu söylememiştim herhalde.
Tamam tamam, sağ ol. Ay yok bir isteğimiz falan. Hadi güle güle.
Allah'ım bu da güzel diğeri de. <laughs> Şu yaşımda iki aşk arasında kaldım ya Rabbim. <laughs> Süper ya.
Ya ben gerçekten çok mahcubum. Ben bilseydim sizin siz olduğunuzu hiç böyle yapar mıydım? Ki Halit Bey'in damatları olduğunuzu bilseydim. Gerçekten çok özür dilerim.
İşte o yüzden kendimizi tanıtmadık size. İyi ki de tanıtmamışız. Yoksa müşterilere kötü davrandığınızı anlayamayacak.
Teyo Bey, bu işte ne benim ne de Mengen Ali Usta'nın hiçbir kabahati yok. Bu tamamen kişisel bir şey. Ki o da Toraman'ın suçu. Ama o da isteyerek bilerek yapmadı.
İsteyerek ya da istemeyerek. Neticede beni çok üzdü vallahi.
Bak yine bu iyi. Bana kalsa öldürürdüm sizi.
Neyse, ortada bir yanlış anlaşılma var Teyo. Yoksa personelim iyidir.
Teşekkür ederiz Halit Bey. O sizin kendi iyiliğiniz.
Toraman, bundan sonra sen de daha dikkatli ol.
Tabii efendim. Teyo Bey'den tekrar tekrar özür dilerim.
Tamam, hadi işinize bakın. Benim de dışarıda işlerim var. Personeli tanıdığınıza göre artık burası sizindir.
Hay Allah senden razı olsun muhterem kayınpederciğim. Allah tuttuğun altın etsin. Allah yolun izin açık etsin. <laughs>
Teşekkür ederiz. Böyle bir iyiliği baba evladına yapmaz vallahi.
Yapar yapar. Bir baba için evladı her şeyden önce gelir. Hadi size kolay gelsin.
Güle güle muhterem kayınpederciğim bak Allah'ın kitabını seversen bak. Sakın ola arkan geri çekmesin. Arada bir gel uğra. Oturur muhabbet ederiz. <laughs>
Gene bekleriz efendim. Burası sizin de lokantanın sahibi.
Hey, ne haber bacanak?
İyidir. Asıl senden ne haber bacanak?
Hamdolsun, şükürler olsun. Ne ettin? Düşündün mü?
Ne konuda?
Memlekete dönme konusunda. He.
Dönmüyoruz. Burada kalıyoruz. Hem de öyle bir kalıyoruz ki bizi bu İstanbul'dan spatula ile bile kimse kazıyamaz. Bunu bil.
Öyle değilsen yani.
Öyle değil. Evet. Hem bu İstanbul'a gidecek biri var ise o da sensin ve senin ailendir.
Niyeymiş o?
La dünyada haberi yok. La bu İstanbul'da Rize'den çok Rizeli hemşerim olduğunu bilmiyoruz. Burası bizim ikinci memleketimizdir. O kadar.
Yok canım. Esas İstanbul'da Erzurum'dan çok Erzurumlu var. Yani anlayacağın İstanbul benim ikinci vatanım. <laughs>
Sana öyle gel.
Esas sen öyle gelir.
Ne değilsen bir fazlası.
Ne söyledinse 10 katı artı sonsuz.
Ne söyleysen onun 100 katı artı sonsuz.
En son ne söyledinse onun 10 100.000 katı.
1 milyon katı bütün dünya galaksiler.
Yok. Bu laftan anlamayacak. O zaman acilen Yılmaz'ı da ailesini de İstanbul'dan göndermek için bir plan tezgahlamak lazım.
La bunu da ailesini de İstanbul'dan göndermek için çok acele bir plan yapmam lazım.